Ondan sonra da koca seni boşayacağım deyince bizim Gülsüm'ü görme. Yerlere atmış kendini, paramparça etmiş kız garibim. Ama adam hiç tınlamamış bile vallahi billahi.
Adam bulmuş fidan gibi tazeyi, Gülsüm'ün ağlamasına mı acıyacak? Ha?
Ben kınayı örtüyü almaya gidiyorum anne. Siz ne durumdasınız?
Tamam tamam bitti. Bitti sayılır. Biz şimdi kuaförden çıkınca doğru eve gidiyoruz. Sonra elbiselerimizi falan alacağız. Oradan da köşke gideceğiz.
Tamam, hadi evde görüşürüz.
Hmm. Ellerine sağlık.
Oh, maşallah maşallah. Afiyet olsun. E fal da kapatsaydınız. Üç tane dolmanın hakkından gelememişsiniz daha.
Ayol ne üçü, bir tencere dolma sardık.
Al birini vur ötekini. Ben alışverişe kadar gidip geliyorum. Siz de elinizi çabuk tutun.
Aman bacım bu ne böyle jandarma başçavuşu gibi vallahi billahi. Allah sabır versin sana.
Bizim Namık şöyle gülen söyleyen bir kız bulsa da şunun üstüne kurtulsak vallahi.
Bir tane değil on tane de bulsa yeridir vallahi. Soğuk nevale.